Günaydın.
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 Merhabalar.
Bizimle bir güne.
Hoş geldiniz.
Neredeyiz, ne yapıyoruz?
Şimdi bir araç teslimimiz var.
Aracımız Podgorica Havalimanı'nda. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Saat 8. Anca uyandık zaten, tipimizden belli oluyordur.
Uyanamadık.
O arabayı alıp sonra Kotor'a gidiyoruz. Bugün bizimle birliktesiniz.
Orada da ayrı bir teslimatımız var.
Evet.
Biz de dedik ki teslimat yaparken bari biraz resmedelim. Olayları bir inceleyelim. Kalabalık mı etraf yoksa kimse kalmamış mı? Onlara bir bakalım.
Şimdi havaalanına. Geldik. Arabamız şurada. Kerem gidiyor almaya.
Tamam canım.
Günaydın.
Günaydın.
Ayıldın mı?
Ben çoktan uyudum. Ama yüzüm şişik.
Az önce ayılamadım diyordun ya.
Ayılamadım.
Bak şimdi geliyor, bir şeyler almış sabah sabah. Hı, şov yapıyor oradan da. O Happy Hippo en sevdiğim. Ben normalde çikolata sevmem arkadaşlar ama bu
Arkadaşlar ben de normalde sevmem çikolata ama.
odaklamadı. Bu ayrı bir şey. Başka ne var? Red Bull var. Yasaklı madde var. Siz içmeyin.
Arkadaş sabah sabah 50 euro gitti ya. Ne oldu birden anlamadım ki. Çikolatadır, odur budur dedik.
Vallahi.
Vallahi dedim ben de.
Şimdi yolumuz uzun. Yolumuz uzun. Kotor'a gidiyoruz. Orada arabayı teslim edeceğiz. Ondan önce araba temiz mi pis mi?
Pis.
Her türlü yıkanacak zaten. Oradan da eve döneceğiz ama göstereceğim size o Kotor'un yollarını. Yani Kotor'un değil de Budva ile Tivat arası yollar hala yapılmadı ve yağmur yağdığında daha kötü oluyor.
Çok kötü yollar ya.
Hava yağmurlu. CBS Rent-A-Car'ın değerli yolcuları. İhtiyaç molası için burası ne? Lukoil'de 5 dakika duracağız.
5 dakika.
5 dakikayı geçirenleri kabul etmiyoruz. Yürü.
Hadi.
Yağmur yağıyor.
Hadi.
Allah. Tipimin kusuruna bakmayın.
Tabii işte.
<laughs> Sen de işe diye zorluyor. Bir de içeriden bilgi sızdırıyorum. Burada tuvaletlerde genelde kilit yok. Bak. Gördünüz mü?
Molamız bitmiştir.
Evet.
Değerli yolcularımız, sadece bir saatlik yolumuz kalmıştır. Tabii ki Tivat yolunda trafik yok.
Hangisi? Şampiyon Ersek mi?
O ne?
Turizm bilet.
Hayır, CBS.
Hadi oğlum.
Budva'yı bitirdik. O kötü Tivat yoluna gireceğiz birazdan. Sonra Kotor.
Kamyona çarpalım mı?
Hayır.
Lan sen niye geriye geliyorsun?
Gelme.
Eşak.
Kaza mı olmuş? Yok, çevirme var.
Yo. Çevirme.
Çıka işte size bahsettiğimiz yollar buralar.
Şu yolu var ya 5 sene de geçse yapamazlar. Ciğerim çıktı anasını satayım. Bu ne?
Ben sallamıyorum telefon arkadaşlar.
Şuna şuna. Yollara bak. Taşra.
Şoför sinirli, şoför kızgın.
Bak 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 bak.
Ve o bir akıllı oradan gitti yine.
Tabii ki Rus.
Evet. Yağmur yağınca daha da kötü oluyor. Yaklaşık bir 3 kilometre falan sürüyor değil mi bu yol?
Evet. Nedir çektiğimiz şu belediyelerden arkadaş ya?
Sayın Budva Kotor Tivat Belediyesi. Sohbet edelim ya.
Olur.
Az önce ne dediğini tekrar söylemek ister misin?
Midem bulanıyor dedim.
Ben de dedim ki midem bulanıyorsa ben süreyim dedim.
Daha çok midem bulanır.
Linçleyebilir miyiz? Nereye bakıyorum bilmiyorum ama. Tam şeyde trafikte kaldık arkadaşlar. Yani trafik mi yoldan dolayı muhtemelen kaldık. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
Beklenti içindeyiz.
Evet, bekliyoruz yavaş yavaş. Bakıyoruz bir yandan da. Olaylar duruldu. Bayağı sakin. Cuma günü
Ama vize konusunda bir kolaylık sağlamadılar ve ne yaptıkları belli değil.
adım yok hala.
Artık midem bulanmaya başladı.
Evet.
İnsanlar da aynı şekilde düşünüyor.
Mesela bundan 5 gün önce bir Arnavutluğa çıktık. Yanımızda yeşil pasaportlu biri daha vardı. Biz oturum kartlarımızla Karadağ'a geri girdik.
Güler ablamız.
Aynen.
Buradan selamlar olsun.
Evet, izliyorsa. Güler abla yeşil pasaportunu verdik sınırda, Karadağ sınırında. Dedi ki vize. Dedim ki vize yok. Bu dedi özel bir pasaport değil. Evet dedim, bu özel bir pasaport. Git kontrol et dedim. Kalktı işte, içeri gitti, öf pöf falan geldi. Geçtik sonra da adamlar, kadınlar daha vizeyi bırakın yeşil pasaportu bile bilmiyorlar. Vizeyi nasıl uygulayacaklar ben onu çok merak ediyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın da yani gerçekten bazen Ülke olmaktan çıkıyor, bir ilçe gibi bile olamıyorlar. Yani çok aptalca davranıyorlar.
Evet.
Açığını söyleyeyim.
Pasaportları bile tanımıyorlar yani şu anda.
Aynen.
En yakın vize randevusunu İstanbul, Ankara Aralık ayına vermeye başlamış. Ama hani görüşmeye gidince de pasaportunuzu almıyorlarmış. Bu arada Allah, yine bir çukura girdik. Yani daha vize alanı görmedim. Görürsem paylaşırım bir yerlerden. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada.
Evet.
Az kaldı diyemiyorum çünkü daha Tivat Havaalanı'nı bile göremedik. Gerçi oraya gitmeden döneceğiz.
Araba içini bir temizleyeceğiz diğer arabanın.
Aa evet, bir durup şurada bir yıkama var.
Hı hı.
Orada içini temizleyeceğiz. Dışını temizlememize gerek yok.
Yağmur yağıyor zaten.
Aynen. Çamur yok zaten dışında da. Saat 10'u 18 geçiyor.
Vallahi yaz kış artık fark etmiyor. Burası her zaman trafik oluyor. Göster istersen.
Evet. Bunlar bozuk olduğu için bir yerde sıkışma yaşanıyor ve yağmurlu olduğu için de çamur çok.
Çok fazla var ya.
Hani saatlerce süren bir trafik değil ama zaten yağmur yağıyor falan filan, insanın canı sıkılmıyor değil. Şu balkona bakar mısınız? <laughs> Adana'da demiri olmayan balkonlara benzemiyor mu?
Aslında çok güzel. Adana versiyonu. En sevdiğim.
Kotor, Budva, Adana ver. Oo, buraya yeni bina yükleniyor galiba.
Lan biz varız arkada.
Dayı gelme.
Dengesiz bunlar ha.
<laughs> Deniz hep böyle diyor.
Oyun oynuyorlar bak.
Benim de çok komiğime gidiyor. Diyorum ki ne yapıyor bunlar? Diyor ki oyun oynuyorlar <laughs> kumda.
3 senedir bitiremediler hala.
Evet bu arada.
Bitirecekler.
Şükür Kotor'a indik.
Evet. Sonunda
Evet, burada hava biraz daha az yağmurlu.
darma dumanım değil mi ben?
Yo.
Her tarafım dağılmış.
Hayır. Güzel bir sis var. Bak bu şey dağların arasında.
Çok güzel. Göstersene.
Evet. Görüyorum. Sizi de mahrum bırakmıyorum. Oo, çok güzel inmiş şuraya sis. Kaç kilometre yolumuz kaldı?
20 dakika falan kaldı.
Aynen. Tabii dolu değilse ama boş gibi.
Ya ben seviyorum ya. Kotor'u seviyorum ben.
Deniz Kotor'u seviyor, evet.
Podgorica'ya gitmesek olur mu?
Olmaz.
Olur. Ben bir tane kulübede yaşamaya razıyım.
Kulübe mi?
Evet.
Sen saraylara layıksın kocam.
Eyvallah.
Eyvallah birader.
Eyvallah.
Kale gözükmüyor.
Nereden gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Dümdüz aşağıya doğru ineceğiz.
O gün burası ne kalabalıktı ya sezonda.
Tam ondan bahsedecektim.
Nasıl kalabalıktı?
Yazın biz buraya 4,5 saatte geldik arkadaşlar.
Evet.
O tünelde 45 dakika 1 saat bekledik.
Normalde Podgorica'dan Kotor'a geldiğinde yani taş çatlasın 2 saat tutsun ya. 2 saat. Biz sadece Tivat'tan buraya 4,5 saatte geldik. Siz düşünün.
Evet. Tivat yoluna açılan Burger King'e geldik. Kahvaltı edeceğiz. Saat 12.30 falan. Oh yeah.
King Junior. Evet.
Menü yok mu bunlarda?
İyiymiş fiyatlar.
Fiyatları inceleyin bakalım. Örnek veriyorum, bir tane Whopper alsak.
Double Steakhouse da güzel. Viking XXL da güzel.
Aa, çok güzel. Bunu alsak bir tane. Menüsü 10 euroya geliyor.
Yok ya, normal.
Nasıl yani?
O küçük menü, bu büyük.
He, 11, 10, geri gel.
Medium, medium, large da. Large büyük önemli değil ya.
Normal 7. Fiyatları siz söyleyin bakayım. Ha, şurada da direkt gözüküyor bak. Şunu beğendim. Chili cheese ve patates.
Evet.
Şu yeni patates.
Oo.
Aradığın acıyı bulabildin mi sonunda?
Ben doymuyorum. İlk hamburgerden başlarsam. <laughs>
Korkuyor musun?
Sonunda o berbat yoldan kurtulduk. Ve gidiyoruz. Önde arkadaşlarımız, kiraladığımız, kiraya verdiğimiz araç. Neredeyiz Kerem?
Neredeyiz? O Rafaelovic mi? Nerede oluyor bu?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa.
Cetinye'ye geldiğimiz belli oluyor herhalde. Her taraf sisli, gözükmüyor. Korku filmi gibi. Şöyle yan tarafta göstereyim. Boom.
Podgorica'ya az bir yolumuz kaldı.
Yanlış anlaşılmasın, saat daha 4'ü 20 geçiyor.
Abi ben sen beni caydırdı.
Havaya bakın. Podgorica'ya geldik.
Beni de caydırdı.
Bir tane araba var satılık.
Şu an Kotor daha güzeldir bence.
Ya bakın caydırdım ben Tamam kavga ettik. Niye çünkü geri gidiyorum oğlum ya sen de.
Bir satılık araba var. Onu göstereceğiz. Yerli biri geldi. Ah kafam.
Bakın bir de ben caydırdım ya. Yapacağım başar.
Biraz yorulduk yoldan dolayı, yağmurlu, çamurlu falan filandı.
Yani bir daha derse işte beni çağırmayacak abi sen söylersin.
Daha markete falan gitmemiz lazım. Güncel tipimiz arkadaşlar.
Sırılsıklam olduk.
Evet, saat akşam 5 bu arada.
<laughs>
Arabayı sattık. Yeni sahibine hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun buradan. Neydi? Oginu muydu?
Bir şeydi işte.
Oginu.
Markete gideceğiz inşallah. Biraz trafik var. Önümüz dolu.
Ne alacağız marketten?
Su alacağız.
Alıyoruz alıyoruz. Habire market alışveriş. Elde avuçta bir şey yok.
Ekmek, soğan
Arkadaşlar ne zaman bir şey alsak evde bir şey kalmıyor. Biz ne alıyoruz?
falan bilmem.
Su alıyoruz, su tüketiyoruz. İçecek alıyoruz.
Ha, var mı içecek? İçiyoruz işte.
Evet. Ya bu silecek niye böyle? Gacur gucur ses yapıyor.
Başka pesto sosu, mesto sosu bir şey işte, havlu kağıt falan filan bir şeyler alacağız.
Aa, ketçap. Ketçup.
Fiyatları gösteririm size.
Olur. Ben de kabul edeyim.
Zavielo bölgesindeyiz bu arada. Olayların yaşandığı bölgede. Çekeyim mi size?
Evet. Bir gösterelim şöyle ya.
Hadi.
Hiçbir şey yok, normal.
Bakın burası Zavielo bölgesi. Şurası Zavielo Stadyumu.
Olaylar nerede oldu? Biz onu gösterelim.
Birazcık ileride oldu. Onu göstereceğim şimdi size. Saat akşam 5.
Sanki 11.
Yani gördüğünüz gibi yürüyüş mürüyüş yok. Bugün günlerden 10 Kasım. Atatürk'ün ölüm yıl dönümü bu arada.
Evet.
Saygı ve özlemle diyoruz. Bu cadde üstündeydi o gördüğünüz bütün olaylar.
Evet.
Şimdi görüyorsunuz kimsenin kimseye karıştığı yok.
Sadece şu öndeki dayı yayaya su atıyor.
Hemen alo 122.
Arkadan çarpayım mı gençler? Anam, Clio'muz gitti.
Evet.
Clio'muz gitti. Artık yenilerine kısmet.
İnşallah. Sus be.
2036 model bir tane şey alalım.
İnşallah.
Arkadaşlar çok seviyorduk bu arada o arabayı. Gerçekten çok az yakıyor. Mükemmel bir arabaydı yani. Manuel 1.5 dizel.
Saçlarına ne olmuş senin?
Mükemmel bir arabaydı. Gerçekten hem seriydi hem az yakıyordu. Nasıl bir şeydi ben anlamış değilim. Aynı motora sahip bir de şey var.
Ne var?
Kaşkay'ımız var.
Kaşkay var.
Yani DCI motorlarını çok seviyorum.
Evet işte o kafe kamera görüntüleri vardı ya. Sanıyorum o kafe burası. Şu köşe.
Evet, şimdi merdivenli bir yer göreceksiniz. Kasino var zaten önünde.
Oradan çıkartıyorlar tutukladıkları kişileri.
Oradan çıkartıyorlar.
O cadde burası.
Oo, adamın önüne kırdı.
Buyurun. Şu an tek olay bu işte.
İşte trafik mevzusu sadece.
Şurada bir kasino var.
Ah, şurası şurası.
Zlatnik.
Şurası.
Sağ taraf şurası.
Aynen. Şurası.
Şuralar.
Oradan çıkar. Görüyorsunuz o gün buralar polis doluydu. İnsan kaynıyordu. Şimdi hiçbir şey yok. Sadece trafik var. Hayat gayet normale döndü zaten 4. gününde falan. Ha arada birkaç şey duymuyor muyuz? Duyuyoruz. Ama
Yani normale döndü. Bu vize olayı sadece biraz soru işareti. Ne olacağı belli değil. Ama onun da 1-2 ayı var diye söylüyorlar.
aynen. Hayırlısı.
Bekliyoruz.
Bakın bir polis bile yok yani şu anda burada. Olaydan birkaç gün sonra şu köşede birkaç polis bekledi. Ama şu an şurada bir mandalinacı dayı var. Yaklaşık 20 gündür, bir aydır orada duruyor.
Geç dayı.
Bitirememiş galiba. Yavaş ya yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Sağa geç sen de.
Yaya geçti. Deli insan. Yaya eziyordu.
Sağa geç. Bir markete gidelim. Hidl'a gidiyoruz bu arada.
HDL.
Ben Hidl diyorum.
Lidl değil, Lidl var. Şimdi insanlar karıştırmasın onu.
Peki.
Ben şu silecekten ayar oldum ya. Koparayım mı şunu?
Hayır.
Gacur gucur ses yapıyor.
Market açımız bu. Yine soyunmuş bu adam. Niye kaçtı? Benim saklama alanı vefat etti arkadaşlar.
Nasıl? Benim telefonum geçtin yoksa?
Şuradan bir evet listeye bakalım.
Neler varmış listede?
Ekmek, ketçap, havlu kağıdı, un, pesto.
Aha telif.
Evet onu ben kısacağım. Havlu kağıdı alalım. Ne kadarmış? 1.79 olur. Mega diyor. 2 tane yeter bize.
Kağıt aldı. En sevdiğim.
Su. 2 tane. 89 cent. Bu suların tanesi 6 litre oluyor. O patlak dur. 5 litre pardon.
Koca 50'ler.
Şunlar 6 litre.
Koca 50'ler çekerken kırıyorlar.
Bak bu 1.49, bu 89. Ben biliyorum. Aha şurada yazıyor. Sütün yok değil mi senin?
Evet. Alalım.
Bir daha alalım. Pankek mankek bir şey yiyoruz biz bu aralar.
Evet, kiviyle karışık.
Evet evde kivi aldı Deniz, 3 haftadır bitmiyor.
Evet. 3 hafta önce aldığım kivi hala duruyor değil mi?
Ondan bahsediyorum işte. Un alacağız. Un öbür tarafta. Su aldık. Ketçap alacağız. Pesto alacağız. İçecek al. Ne olur şeftali alma. İçim dışım şeftali oldu.
Arkadaşlar bu buranın en güzel şeyi gibi bir şey.
Evet bu arada.
Biz çok seviyoruz bunu. Kola içmektense bu iyidir. Ama şeftaliyi seviyorum.
Daha dün içtik de o yüzden. Burada unlar büyük satılmıyor biliyor musunuz? Böyle satılıyor. Millet böylece alıyor. Bunların tanesi 60 cent.
60 cent iyi mi? Bana iyi geldi.
6 kere 3 30 lira mı ne?
Büyük çuvalları var 10,5.
Bu olmadan uyanamıyorum.
Çok güzel bir reels yaptım. Gidip Instagram'dan izleyebilirsiniz. Karadağ'da bir yılımızı anlattık. Yani takip etmiyorsanız dövüşürüz.
<laughs> Beri. Ben o videoyu herhalde bir iki defa falan izleyeceğim. Bir daha izlemeyeceğim. Ama siz izleyebilirsiniz.
Çünkü
Çünkü bütün başımıza gelen olayları Beri video olarak koymuş oraya.
kötü olayları.
<laughs>
Evet. Deniz'in canı biliyorsunuz, arabaları.
Arabanın çekilmesi mi var? Arabanın lastik patlatması mı var? Karterinin dağıtılması mı var? Kaza mı var? Her şeyi koymuş oraya.
Hepsi var. İzlemeyen pişman olur. Birileri çöpü atmadığı için tavuk kokuyor. Tavuk zehirlemiş.
Başını da kesme ama.
Evet, son durumda buyuz. Buyuz. Geldik. Ipıslaz. Yalandan iş yapıyor, görüyorsun. Çöpleri döküyor yere.
Ev ceset kokuyor arkadaşlar.
Evet. Saat kaç bakalım?
Podgorica'dan ve evimden nefret ediyordum.
17.47.
Şimdi biraz daha nefret etmeye başladım. I love Kotor.
Kalk çöpe at, yürü. Arkadaşlar biz geldik. Comuş gibi <laughs> yatıyoruz. Kalktık, bir anda da tatlı çekti canımız.
Ha.
Marketten trileçe almıştık.
Evet.
Ne? Oh, çok iyi.
Oh, çok iyi.
<laughs> Balkanlar bu işi biliyor. Nasıl geçti günün, anlat.
Güzeldi. Islaktı.
Çok ıslak hem de.
Evet. Onun dışında ne bileyim ya. Güzeldi.
Deniz yine kalbini Kotor'a bıraktığı için.
Bıraktım, orada kaldı. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yarın alsak mı?
Şimdi YouTube'dan bir şeyler izliyoruz. Birazdan muhtemelen YouTube'u tüketir, Netflix'e geçeriz.
Ha, Netflix'te ödedik. Niye biz film izlemiyoruz da bunu izliyoruz? Neyse.
Siz bu aralar hangi dizileri izliyorsunuz? Hem Netflix'ten hem Türk dizilerinden öneriye ihtiyacımız var. Biz Türk dizilerinden sadece Kral Kaybederse'yi izliyoruz. Aslında ben çok sinir oluyorum. Biz uzun zaman Türk dizisi izlemedik.
Benim hoşuma gidiyor. <laughs>
Ama <laughs> İzleyenler varsa Fadik Kenan nasıl dövdü ama.
Evet.
Fadik de girişti adamı.
<laughs>
Valla öneri bekliyoruz bir şey. Geçen bir misafirlikte şeyi izledik. Taşacak bu denizi. O da çok komik geldi bana.
Ben onu anlamadım ya. Lazca konuşuyorlardı.
Yunan Laz arası bir şeylerde.
Ama ben eskisi gibi ne filmleri ne dizileri bulabiliyorum. Hani mesela How I Met Your Mother.
Evet ya.
How I Met Your Mother. Ondan sonra başka neler vardı?
Taksi.
Dur bakayım.
Sadece o varmış galiba.
<laughs> Sana olan aklıma gelmiyor şu an.
Şey vardı bir de.
Ya Netflix'te bile olsun bir sürü güzel diziler vardı. Hani suç dizileri vardı, korku dizileri vardı, filmler vardı.
Evet, bu ara bence çıkmıyor. Vis falan filan.
Hani izledikten sonra şaşırıyorduk. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Ya da biz mi bulamıyoruz bilmiyorum. O yüzden hep eski filmlere, eski dizilere gidiyoruz.
Öneri istiyoruz.
Öneri isteriz. Yorumlara böyle küçük bir şekilde.
Bugünkü tipimize bakmayın. Hem yağmurluydu hem sabah erken uyandık.
Çok kötüydük bugün ya.
Evet.
Harbiden diyorum.
Normalde daha çirkiniz. <laughs>
Çok şükür elimiz ayağımız tutuyor.
Tabii ki çok şükür. Böyle vlogların devamı gelsin derseniz bence yorumlara yazın. Çünkü biz bu işi her zaman söylediğim gibi devam ettirmek istiyoruz.
Kotor'u isteyin, Kotor'u isteyin.
Aynen, aynen.
Kotor'u resmedelim.
<coughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yorum yapmayı, aynen.
Beğenip abone olmayı unutmuyoruz.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.